İyaş Market Alışveriş Merkezi müşterilerine özel kampanyalar düzenlemeye devam ediyor. İndirim günleriyle önemli bir kampanyaya imza atan İyaş Market bu kez de Fırsat Bu Fırsat günleri düzenliyor. Fırsat Bu Fırsat günleri kapsamında iki yüz elli liralık alışveriş yapana beş litre su, beş yüz liralık alışveriş yapana domates salçası, yedi yüz elli liralık alışveriş yapana ise otuzlu yumurta bir liraya veriliyor. Bunun yanı sıra bin liralık alışveriş yapan herkese yüz liralık hediye çeki fırsatı sunuluyor. Kampanyadaki ürünlerin stoklarla sınırlı olduğuna dikkat çeken İyaş Market Alışveriş Merkezleri Genel Müdürü Azim Yılmaz, tüm müşterileri Fırsat Bu Fırsat günlerinden yararlanmaya davet etti.
İyaş Market olarak geçtiğimiz aylarda kırk gün kırk gece indirimlerimizi tamamladık. Bu ayda indirimlerimize, kampanyalarımıza ara vermeden devam ediyoruz. Yepyeni bir kampanyayla müşterilerimizi buluşturuyoruz. Bu fırsat bu fırsat indirim günleri kampanyamıza dün itibariyle başlamış bulunmaktayız. Bu kampanyamız çerçevesinde müşterilerimiz gün içerisinde yapacakları alışveriş tutarlarına göre bir T L'lik indirimli ürünlerden ve yüz T L'lik alışveriş çeki fırsatından faydalanma imkanına sahip olacaklar. Bu çerçevede müşterilerimiz gün içerisinde yapacakları tek seferde yapacakları iki yüz elli T L ve üzeri alışverişlerde beş litre suyu sadece ve sadece bir T L'ye satın alacaklar. beş yüz T L ve üzeri alışverişlerde sekiz yüz otuz, otuz gram domates salçasını bir T L'ye satın alacaklar. yedi yüz elli T L ve üzeri alışverişlerde ise otuzlu M boy yumurtayı bir T L'ye satın alabilecekler. Bunun dışında ayrıca bin T L ve üzeri alışverişlerde ise anında yüz T L'lik alışveriş çekini kazanma imkanına sahip olacaklar. Kampanyamız stoklarımızla sınırlı olup İyaş Merkez ve tüm şubelerimizde Burdur ve Dinar şubelerimize dahil olmak üzere geçerli olacaktır. Tüm müşterilerimizi fırsat bu fırsat günlerindeki indirimlerden ve bir T L'lik indirimli ürünlerimizden ve alışveriş çekimizdeki fırsatlardan faydalanmaya davet ediyor. Keyifli, mutlu alışverişler diliyoruz.